Ve Galatasaray başlıyor Ziraat Türkiye Kupası'nda. Savunmanın göbeğindeki Ümit taca atıyor ve oyun bir golle başlıyor.
50.
Daha birinci dakika olmadı.
saniyede.
50. saniye bir golle başlıyor. Hiç beklenmeyen 1-0'la daha birinci dakikada öne geçiyor. Levent ne diyorsun? Hiç bekle.
Başından offside olmadığı için sıfıra indi.
Manisaspor için bir başka başarısız atak girişimi daha mı diye bakıyorum. Galatasaray topun sahibi. Sevgili seyirciler, bu akşam ve 2 ay oynamıyorsunuz. Vücut geri gider bir kere. Çok sert bir şut tam köşeye. Müthiş bir top çıkardı Oğuzhan Kayar. Bütün hücum aktivitelerinde o olmaya başladı. Mücadele devam ediyor. Sinan gitti, yattı ve aldı. Bir deneme daha Olcan'ın gönderdiği yerde Pandev sıyrıldı ve vurdu. Hızlı atıyorlar. Şiddeti ayarlanamayan paslar. Cemal'i döndü, şutu buldu, vuruyor. Az farkla dışarıda Kelse Umut'un dokunma ihtimali de çok yüksekti. Tehlikeli bir atak. Sinan ceza alanının dışında. Out. Sazdağ. Savunmanın arkaya. Oradan tek top şimdi Aydın'dan. Derin pas Cemaili'den Pandev'e. Pandev aşırıyor ve boş kaleye golü atamıyor bu kez. <laughs> İnanılmaz bir pozisyondu. Kafa şutunu atamadı Yekta.
Bu pozisyon
Yani olumsuz olarak değerlendirebilir miyiz diyeceğim ama Oğuzhan da yine Sinan'a takıldı. Alternatifleri yok. Topsuz oyun az mı? Cemaili yavaş vuruyor. Evet, Olcan araya bıraktı. Pandev kontrol etti. Offside. Evet.
oturmasına rağmen hazır yani bazı oyuncuların da bu profesyonellik anlayışından ders çıkarması gerekir.
Evet, ekleme uzatma yok. İlk 45 dakika 50. saniyede Yekta'nın attığı golle şu anda çaldığı düdükle Manisasporlu oyuncuların vuruşuyla başlıyor. Yine Emre, iki genç oyuncu, bir kafa topu, bir küçük dokunuş Yekta'dan. Ama şansı yok hakemin. Sinan'ın bıraktığı top, Emre.
Sanal alemdeki adıyla Reis giriyor oyuna ve Melo alkışlanarak taraftarlarını mutlu ederek kadroya dönmenin mutluluğunu yaşayarak bak Pandev'e çok şık bir top attı ama son anda bir küçük müdahale var. Pandev bıraktı Tarık Çamdal. Çok sert vuruyor Tarık. Hamza Hoca da oyuncularını uyarıyor. Kanatlardan gelemeyen Galatasaray'ı Tarık'ın sağ kanattan hareketlendirmesi amacıyla yapıldı herhalde. Çünkü Emre Çolak da iyice sola yaklaştı. Çok akıllı bir aşırma. Eli sıyrıldı rakibinden. Bıraktı. Sabri. Sabri topun altına girdi. Bir kafa. Direğin bir metre yanından dışarıda Olcan. Ve bir gol pozisyonu mu? Bu işte bir şans anı. Sinan çizginin üzerinde top hareket getirdi bu. İçeriden diyorlar ama maçın yardımcı hakemi de tam çizgi hizası. Cemaili gidiyor. Pandev hareketlendi. Cemaili sıyrıldı. Hala Cemaili. Rakip Yekta hala onda. İyi taşıdı topu. Araya da güzel bıraktı. Pandev offside. Direkt kaleye ama Sinan doğru yer. Ve yerde seken top filelere gidiyor. Skor 1-1 oluyor. Bu golde vuruşu yapan Hakan Turan. Galatasaray şimdi galibiyet golü için geliyor. Bilmiyorum ne kadar ciddileşecek oyunda. Emre yerde. Bu kez de Yekta'nın şutu.